Herkese selamlar. Bugün sizlerle yeni gelen Dart 3 güncellemesi bizlere neler sunuyor ve bunları gerçek hayatta projelerimizde nasıl kullanırız, bunları göreceğiz. Her şeyden önce Dart 3 güncellemesini nasıl bilgisayarıma kurarım diyorsanız, Windows kullanıyorsanız gidip Dart'ın sitesinden Dart'ın son güncel SDK'ni indirip şu anki SDK'nizi değiştirebilirsiniz. Path güncellemesi yapmanıza gerek kalmaz. macOS kullanıcıları eğer Brew üzerinden Dart'ı kurdularsa direkt Brew Dart Update diyerek yeni sürüme geçebilirler. Yine bir path güncellemesi yapmalarına gerek kalmaz deyip hemen özelliklerden başlayalım. Neler geldi? Dart 3'te aslında birçok özellik geldi ama göze çarpan 3 unsur var. Birincisi record sınıfları. İşte recordlar konusu var. Recordlar aslında Java'dakine benzer bir şekilde tasarlanmış. Tamamen aynı değil. Bizim işte JSON verilerini mesela parçalamak istediğimizde geriye ya da birden çok değer dönmemiz gereken şeylerde sürekli model oluşturmak yerine basitçe bunu fonksiyonlarla yapabileceğimiz bir sınıf çeşidi. Daha doğrusu evet, buna bir sınıf çeşidi diyebiliriz gerçi. Ben öyle tanımlayayım en azından. İkincisi switch case konusu. Switch case'e güncellemeler geldi. Komple sintaks yapısı değişti. Artı artık içerisinde if else statement'larını kullanabiliyoruz. Bana göre saçma. Şu yüzden saçma. Zaten işin ucunda ben sonuçları biliyorsam, yani bana gelebilecek sonuçların hepsine hakimsem ve bunlar netse burada switch case statement'ını kullanırım. Ama örnek veriyorum, nullability durumu varsa gibi gibi birden çok belirsizlik durumu varsa da if else statement'ını kullanırım. Burada abilerim demiş ki switch case'in içerisinde if else statement'ı da yapabilirsin. Yani koşul kontrolü yapabilirsin. Ona göre bir şey dönebilirsin. Olsun. Belki yine de kullanırız. Belki de işimizi kolaylaştırır. İlla ki bunu da düşünüp koymuşlardır. Üçüncü ve en önemli konulardan biri artık benim de şikayetçi olduğum işte interface'tir vesairedir. Birçok class modifier'ı, access modifier Dart üzerine eklendi. İsterseniz kısaca gelin nasıl işlediğine bakalım bu durumların. Uzun uzun yazmayacağım. Bunları örneklerini aldığım kaynakları da videonun altında belirteceğim. Şunu sileyim. Bunları da sileyim. Şimdi benim elimde böyle bir JSON objem olsun. İsim, yaş ve boy şeklinde bir JSON objem olsun. Ben bunu normalde parçalayıp teker teker değişken halinde kullanmak istesem işte ne yapabilirim? Bu gördüğünüz üzere bir person'ın aslında JSON'ı. Bunu direkt işte şey de yapabilirim. String name eşittir JSON işte name şeklinde de alabilirim. Ne demiş? Ha, bunun string olduğuna emin misin diyor sanırım. Evet, böyle kullanabilirim. Ya da aşağıda göreceğiniz üzere burada ne yaparım? Bir tane class oluştururum. Buna bir from JSON fonksiyonu tanımlarım ve JSON içerisinden gelecek olan name, age ve height'ı alıp işte ne yaparım? Person, person eşittir person from JSON, JSON'ı veririm, ardından print person nokta name derim. Bunu çalıştırdığım zaman işte yukarıdaki JSON'ı parçalayıp içindeki Andre'yi alır. Şimdi bunu yapmamıza gerek yok. Yani uzun uzun class'lar yazmamıza gerek yok bunun için. Peki ne yapıyoruz? Yeni bir fonksiyon tanımlıyorum. Normalde fonksiyonlar nedir? İşte int get person dersem geriye bir integer value dönmem gerekir. Yani biz fonksiyonlarımızın başına bir value dönmesini istediğimiz zaman mutlaka o value'nun type'ını veriyoruz. Onun yerine artık şöyle bir yenilik geldi. Record'lar geldi. Record'lar nedir? Parantez açıp ben birden çok veri tipi dönebileceğimi söyleyebiliyorum. Nedir? İlk verimiz string, ikinci veri integer, üçüncü veri de integer. Daha sonrasında diyorum ki bu içerisinde bir map objesi alıyor. Map objesi de string dynamic şeklinde bir obje. Bunu kapattım. İsmine de JSON dedim. Parantezimi açtım. Tamam, bunu açtım, diyor ki null dönemezsin. Hemen o zaman return'ümü veriyorum. Burada nasıl yukarıda ben parantez içerisinde verilerimi tanımladıysam aynı şekilde buraya da açıyorum parantezlerimi. Diyorum ki JSON'ın name'ini dön. JSON'ın age'ini dön. Yine JSON'ın height'ını dön. Bunu da kapattım. Tamam. Ben fonksiyonumu oluşturdum. Bunu kullanmak istediğimde ise print diyorum. İlk önce get person içine JSON'ı vereyim. Bakalım bize ne dönecek. Gördüğünüz gibi parantez içerisinde bana bunu veriyor. Aynı zamanda nokta deyip bunun dolar işareti 1 dediği aslında birinci olan value'su. İşte dolar işareti 2, ikinci value, dolar işareti 3, üçüncü value şeklinde biz buradan value'larını tek tek erişebiliyoruz, alabiliyoruz. Peki böyle yapmak istemesem de ben bunları değişkenlere atamak istesem ne yaparım? Daha demin neyi göstermiştim? İşte örnek veriyorum. String name deyip işte get person içine JSON verilmiş halde biri alıp ben bunu zaten kullanabilirim. Ama bunları da uzun uzun yazmama gerek yok. O zaman ne yapıyorum?
Final. Parantez açtım. İki nokta üst üste name dedim. Virgül. Age dedim. Virgül. Height dedim. Ardından eşittir diyorum. Burada get person verip içine JSON verip kapatıyorum. Şimdi bu arkadaş dedi ki kardeşim bu isimleri ben bulamadım yalnız. Nasıl yapacağız? Burada şunu demek istiyor. Biz hep böyle dolar işaretine mi erişmek zorundayız bunlara? Hayır. Bu yukarıda vereceğimiz parametreleri süslü parantezle sarıyorum. Ardından veri tipini belirttiğimin yanına ben bunların ismini veriyorum. Age ve height diyorum. Burada da aşağıda döneceğim zaman hangisinin hangisi olduğunu rahatlıkla anlayabilmesi için burada isimlerini yazıp ardına iki nokta üst üste koyuyorum. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi bunları birer değişken olarak dışarıya çıkarttı. Hemen nasıl kullanacağımızı da göstereyim. Print dedim. Dolar işareti koydum buraya. Direkt name'i al dedim. Age'i al dedim. Ve height'ı al dedim. Yazdıralım. Gördüğünüz gibi ad, yaş ve boyunu yazdırdı. Bu tam olarak ne işe yarıyor derseniz bunu şöyle de örnek gösterebilirim. String name isimli bir değişken oluşturacağım diyorum. Get person içerisinde name'i alıp buna atayacağım diyorum. Diyor ki name zaten tanımlanmış bir değişken. Sen bunu tekrardan tanımlayamazsın. Burada iki nokta üst üste name dediğim zaman ben aslında bunu bir değişken halinde bunun içerisindeki name'i alıp direkt bir değişken ismiyle tekrardan oluştur diyorum. Bunun olayı da tam olarak bu şekilde. Record'ların daha birçok tanımlanma şekli var. Yani bu arada bunu illa bir JSON parçalayıcı olarak kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela ben location döneceğim. Int, şöyle süs parantezimi açayım. Int lat int long deyip daha sonrasında get location deyip return işte 432 deyip bunu buraya koyduğumda ne diyor? Ha şey, isimlerini vermedin ki güzel kardeşim. Evet. İşte bunu yazdırmak istediğim zaman da buraya gelip print Get location nokta latitude dediğim zaman, hatta şöyle bir koyup şunu kopyalayayım. Latitude verdiğim zaman çalıştırayım bunu. Gördüğünüz gibi latitude ve longitude'u bana dönüyor. Record'lar bu şekilde kullanılabilir. Record'ları şimdilik bu kadarlık anlatıyorum. Zaten dediğim gibi aşağı kısma kaynakları koyacağım. Siz de oradan bakabilirsiniz ya da internetten araştırıp farklı kullanımlarını siz de görebilirsiniz. Geçiyorum switch case olayına. Normalde bizim alışık olduğumuz switch case statement'ı nasıl kullanılıyor? Gördüğünüz gibi bu switch yazıyoruz, expression'ı veriyoruz. Altına da case açıp case'in value'sunu verip iki nokta üst üste koyup bir yerde break diyene kadar ya da return parametresini kullanana kadar içerisine kod bloklarımızı yazıyoruz. En sonunda da default, bunlardan hiçbiri değilse ne döneceğim adlı case'e giriyoruz. Bu statement yukarıda göreceğiniz üzere değişmiş. Hemen bunun yapısına bakalım, bir inceleyelim. Şunu sileyim. Eski haline getireyim burayı. Bu videoyu 5. defa çektiğim için ben bunları teker teker tekrarlayarak yazmak zorundayım. Şu kısmını sileyim. Tamam. Şimdi burada haftanın günü var. İşte bir tane haftanın günü belirlenmiş. Tuesday belirlemiş. Burada haftanın sayısını, yani kaçıncı günü olduğunu alacağım. Karşısında ben bir switch case statement açıyorum. Burada içerisine case'imi veriyorum. Case'imi bulacağım value'mu veriyorum. İşte burada da günleri zaten sıralamışım. Farkındaysanız burada direkt case'imi vermişim. Yani case'in value'sunu vermişim. Hemen bir ok işareti açmışım. Karşılığında döneceği olan value'yu buraya yazmışım. Aynı şekilde bütün günlerin case'i value'su, case'i value'su şeklinde vermişim. Daha deminki söylediğim default parametresini de alttan tire belirtip karşılığında value'sunu vererek default'ta da ne olacağını söylemişim. Hemen bunu bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bana haftanın ikinci günü olduğu için <clears throat> iki sayısını döndü. Peki ben şöyle yapsam, size en başında dedim ya, artık bunların içerisinde if statement'ı da, yani koşullar da kullanabiliyoruz aslında. İkinci günü ve birinci günü, bunlardan herhangi birini verirsem bana yine bir değerini dönecek. Burada koşula bakıyor. Monday or Tuesday ise burada or operatörümü verdim. Bir dön dedim. Bu şekilde kullanımı var. Switch case'e yeni gelen syntax yapısı bu şekilde çalışıyor. Yine detaylarına internetten bakabilirsiniz. Benim verdiğim kaynaklardan da göz atabilirsiniz. Geldik şimdi sizlerle Class modifier'lara, access modifier'lara. Temel 4 tane aslında modifier çeşidi geldi. Bu modifier'lar neler? Base class. Base class nedir? Temel sınıf dediğimiz sınıflar. Bunlar implemente edilemez. Sadece genişletilmek üzere oluşturulmuş sınıflarımıza base sınıflar denir. İşte tamamen kalıtım almaktansa bunları genişletmek istediğimiz, işte örnek veriyorum, biz ne oluşturalım? İşte araç sınıfı oluşturdum. Tekerlek sınıfıyla bunu genişletiyorum ya da ne bileyim kamyon sınıfıyla bunu genişletiyorum. Bunu büyütüyorum ama direkt tekerlek sınıfını şey pardon, araç sınıfını şey olarak almıyorum. Kalıtım olarak almıyorum. Yani bizim base class'larımızda ana amacımız kalıtım almak değil, bu class'ı genişletebilmek. Biz bu class'tan instance da oluşturabiliyoruz. Aynı zamanda bunu genişlettiğimiz subclass'lardan da instance oluşturabiliyoruz. Buna değineceğiz. Final class'lar ne işe yarar? Final class'lar da aslında çok basit. Biz bir class'ımızın tek bir işlevi var. İşte class'ımızın içinde değişkenlerimiz ve fonksiyonlarımız var. Biz bu class'tan bir daha türeme yapmayacağız. Yani mesela bizim bir user class'ımız var. Biz tutup bu user class'ı üzerinden ekstradan genişletip de person diye bir class oluşturmayacağız. Sadece bunun instance'ını alacağız ve aynı zamanda onun içerisinde oluşturduğumuz fonksiyonlar varsa bunları kullanacağız diyelim. O zaman bunu bu class'ımızın başına final atıyoruz ki diğer sayfalar içerisinde sadece bundan instance oluşturulabilsin veya bunun fonksiyonu kullanılabilsin. Interface'ler aslında Java'dan, C Sharp'tan, daha birçok dilden görebileceğiniz, Kotlin'den vesaire bir modifier. Interface'ler ne işe yarar? Ben Dart'a ilk geçtiğim zamanlar çok şaşırmıştım. Neden interface yapısı kullanabilmek için abstract class'ları kullanıyoruz diye. Şükürler olsun ki interface geldi. Interface ile abstract arasında şöyle bir fark var. Abstractlar soyut sınıflar. Biz o soyut sınıflar üzerinden gerçek sınıflar türetiriz ve onlara aslında soyut sınıfımızda kazandırdığımız özellikleri kazandırırız. Fakat interface'lerde şöyle bir durum var. Bizim temel kurallarımızı belirlediğimiz ve bu kurallar üzerinden kalıtım alınıp o işte belirlediğimiz kuralların refactor edildiği sınıflardır aslında. Yani zaten adı üstünde arayüz. Yani biz bir ara katman çıkıyoruz. Orijinal class'larımızı oluşturacağımız zaman bir arayüz çıkıyoruz. Aynı aslında abstract class'larda yaptığımız şey gibi bu durum. Ama daha güvenli olan hali ve kesinlikle ve kesinlikle bundan bir türetilme yapılamaz. Yani with parametresi kullanamazsın, extend parametresi kullanamazsın. Bunlardan instance oluşturulabilir ama nasıl oluşturulamayacağını da göstereceğim. Aynı zamanda sadece ve sadece implement edilebilir.
Sealed class'lar çatı sınıflardır. Çatı sınıflar nedir? Bir ana temel class oluşturuyoruz. Sealed bir class ve bunu bir çatı olarak belirliyoruz. Bu çatı sınıfın altında oluşturacağımız subclass'larımız Dart tarafından, Dart 3 tarafından algılanıyor ve biz bu subclass'lar üzerinden tür ayrıştırması yapıp sonuçlarımızı elde edebiliyoruz. Yani aslında polimorfizm kullandığımız sınıflarımızın ayrıştırmasını daha rahat yapabilmek için sealed class'larımızı kullanıyoruz. Ben ilk olarak sealed anlatmak istiyorum. Sealed'ın örneğini direkt yapıştırayım. Burada beraber bakalım. Şimdi ne yapmışız? Biz bir class oluşturmuşuz ve bunu exception'dan kalıtım almışız. Başına da sealed parametresi atmışız. Fakat biz demişiz ki exception'ları al, bunu kalıtım halinde çek ve sadece auth exception olarak tanımla. Ve ben bunların türlerini kendim belirleyeceğim diyorum subclass'larımda. Ne yapmışım? E-mail halihazırda kullanılıyor isimli bir class oluşturmuşum ve bunu auth exception'dan türetmişim. Yani bu benim çatı class'ım, bu benim subclass'ım artık. Bunun içerisinde de e-mail alması için bir parametre verip constructor'da da e-mail'i çağırmışım. Ardından zayıf şifre uyarısını class'ını oluşturmuşum. Bunu da auth exception'dan türetmişim. Hatalı şifre auth exception'dan türetmişim. User bulunamadı, auth exception'dan türetmişim. Yani ben auth'la ilgili bütün exception'larımın class'larını tek bir çatı altında toplamışım. Şimdi bundan bir instance oluşturalım hemen. Diyorum ki auth exception türünde bir email exception oluşturacağım. Bunu da email already in used exception'da türeteceğim. Buraya hemen kendi mail adresimi yazıyorum. Bir instance oluşturdum. Şimdi bunun ayrıştırmasını nasıl yapacağım? Burada geliyorum, diyorum ki string throw exception isimli bir fonksiyon oluşturuyorum. Bana içinde auth exception'dan auth exception türünde bir exception alacak. Return diyorum ve burada bir switch yapısı oluşturuyorum. Switch'te de exception'ıma göre ben bir string verisi döneceğim diyorum. Okey, açtım. Şimdi şunu da şöyle yapayım. Case'im ne olabilir? Altta türettiklerimden case oluşturuyorum. E-mail, buna diyorum ki final email. Bunun içerisine girdiğin zaman diyorum bana ne döneceksin? Şuradan metnini kopyalayayım, uzun uzun yazmayayım.
Bana karşılığında içine aldığı e-mail'i string içerisine yerleştirip dönmeni istiyorum. Eğer e-mail hatasıysa benim auth exception'ım, sen bana hata metni olarak bunu döneceksin diyorum. Ardına şimdi burada bana kızıyor. Diyor ki şimdi ben bunu tek başına da verebilmem lazım normalde switch case yapısı kullandığımda. Ama bana diyor ki kardeşim, senin daha fazla oluşturulmuş subclass'ın var. Yani senin sonucun belli. Sen sonuçlarını vermen gerekiyor. Ne demiş? Ardına zayıf password uyarın var. Daha onları eklemedin diyor. Ekleyelim. Hepsini ekleyelim. Oluşturulmuş bütün subclass'larımı buraya verdiğim zaman hata burada yok oluyor. Peki default vermek istesem hemen vereyim. Burada default bir parametre verdim diyor ki ey güzel kardeşim, sen yukarıda zaten auth exception türünde bir obje vereceğini söyledin bana. Bunların haricinde başka auth exception yok ki sen default bir değer dönesin. Haklı. Bunu silelim. Şimdi gelelim bunun dışına. Ben exception'ımı ekrana bastırmak istediğimde hangi exception olduğunu anlamak istiyorum diyelim. Bana bir hata döndü. Ben bunu parse ettim. Parse'ı da bir değişken olarak aldım. Email exception'ın içerisine veriyorum. Throw exception'ın içine yazıyorum. Run ettim. Gördüğünüz gibi bu bir e-mail hatası çıktı ve bana içine verdiğim e-mail'i döndü. Bu şekilde hatalarımızı parse edebileceğimiz bir çatı class üzerinden bu işlemlerimizi halledebiliriz. Bunu siliyorum. Sealed'ları anladığımızı düşünüyorum. Geçiyorum ikinci önemli unsura. Burada Dart'ın sitesinden devam etmek istiyorum. Geliyorum base class'lara. Base class bir tane oluşturalım. Şimdi burada base class'ımı oluşturdum arkadaşlar. Nereye kaybolduk? Evet. Şimdi bu base class işte bir vehicle, bir taşıt class'ı, içinde bir fonksiyonumuz var. Ben bundan bir instance oluşturabiliyor muyum? Öncelikle buna bakalım. Gördüğünüz gibi ben bundan bir instance oluşturabiliyorum. Başına base modifier vermişim. Normal bir class tanımlar gibi, yani abstract class yerine örnek veriyorum base class yazıyoruz ve bu bir temel class'ımız oluyor bizim. Bundan bir instance oluşturabiliyorum. Okey. Aynı zamanda ben bunu extend etmek istesem. Burada extend edebiliyorum. Zaten halihazırda bulunduğu sayfada extend etmesi veya implement etmesi değil meselemiz. Bunu gelip başka bir sayfada extend etmek istesem ne olur? Buraya geliyorum. Bana bunu vermen lazım diyor. Import ediyorum. Gördüğünüz gibi extend edebiliyorum. Sorun değil. Genişletebiliyorum yani ben bunu. With'le kullanmak istesem Diyor ki bu bir mixin class'ı değil. Ben bunu mixin şeklinde kabul edemem. Peki implement etmek istesem? Diyor ki sen bunu implement edemezsin. Bu bir abstract class değil. Bu bir interface de değil. Bu aslında bir base class ve sen bunu sadece extend edebilir. Aynı zamanda da instance oluşturabilirsin. Gördüğünüz gibi base class'ımızın olayı bu. Fakat şöyle bir detay var. Ben bunu extend edeceğim zaman, bundan bir şey türeteceğim zaman başına base atmışım. Bunu sildiğimde diyor ki base class'lardan türeyecek sub class'lar super type'ı base olduğu için ya base olabilir, ya final olabilir, ya sealed olabilir. Burada gördüğünüz gibi sealed da versem, final da versem, base de versem bana hata vermeden türeme işlemini rahatlıkla yapacaktır. Tamam. Bunları siliyorum. Base class'ımızın olayı bu kadar basit. Umarım bunu basitçe anlatabilmişimdir. Şimdi final'a gelelim. Final class diyorum. Vehicle diyorum. İçerisinde de şuradan direkt alabilirim. Evet. Şuradaymış. Normal buraya tanımlamamı yaptım. İşte string name, bunun başına data diyeyim. Böyle bir tanımlama yaptım. Şimdi ben final'ımdan gördüğünüz gibi final class'ımdan instance oluşturabiliyorum. Burada da oluşturalım. Gördüğünüz gibi ben bundan bir instance türetebiliyorum. Sorun değil. Fakat ben bu arkadaştan kalıtım almaya kalkarsam ne olur? Yani örnek veriyorum. Class işte car extends işte vehicle algılaması lazım. Şimdi gördüğünüz gibi bu diyor final class. Bu sebepten ötürü kendi olduğu sayfa hariç başka bir yerde sen bunu extend edemezsin kardeşim diyor. Implement etmek istesem ne diyecek? Implement'te de aynı şeyi söyleyecektir.
Gördüğünüz gibi bunu maalesef maalesef kesinlikle implement edemezsin diyor. Zaten with ile kullanmaya kalksam yine aynı şeyi söyleyecek. Bu bir mixin değil ki kardeşim, sen bunu kullanasın diyecek. Gördüğünüz gibi burada da final class ki sadece kendisinden bir instance oluşturabilecek şekilde. Bunu yanlış bilmiyorsam burada türetebiliyorduk. Yani ben tutup burada class car extends vehicle dediğimde bunun başına yine base desem bundan aynı sayfa içerisinde türetebilirim. Ama dış sayfalarda bunu türetemiyorum. Bu da bir nevi aslında protected class gibi bir yapı. En sonumuza ne kaldı? En sonuna interface kavramı kaldı. Bu benim en sevdiğim tarafı. Şimdi şu arkadaşın başını interface olarak değiştirelim. Bundan şu an instance oluşturulabiliyor aynı sayfa içerisinde. Ama dışarıda ben bunu oluşturmaya kalkarsam, import edelim. Yine aynı şekilde ben bundan bir instance oluşturabiliyorum. Peki başka ne yapabiliyorum? Ben bunu extend edebiliyor muyum? Bir bakalım. Class car diyorum. Extend vehicle. Gördüğünüz gibi bu bir interface sınıfı ve sen bunu dışarıda kesinlikle ve kesinlikle extend edemezsin diyor. Implement etmek istesem diyorum ben bunu. O zaman da diyor bana override'larını vermek zorundasın ve bu non-nullable olamaz. Verdim. Gördüğünüz gibi burada bu sınıfımı implemente edebildim. Peki with desem ne olur? Diyor ki bu bir mixin değil kardeşim. Sen bunu mixin halinde kullanamazsın. Peki ben bunun dışarıda herhangi bir instance oluşturmasını istemesem ne yaparım? Bunun başına abstract interface dersem gördüğünüz gibi ne içeride ne de dışarıda bu kesinlikle herhangi bir değişken oluşturamaz. Anlatacaklarım aslında bu kadardı. Modifier'larımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi ilk başta ne yaptık? Sizlerle record'ları inceledik, record'ları anlattık. Record'lardan tek satır içerisinde nasıl farklı değişkenler oluşturabileceğimizi, tanımlayabileceğimizi gösterdik. Bunların içine nasıl atama yapılabileceğini, nerelerde kullanacağımızı gördük. Switch case yapısının syntax'ın nasıl güncellendiğini gördük ve access modifier'larımızı, class modifier'larımızı nasıl kullanacağımızı gördük. Umarım video işinize yarar ve umarım günlük hayattaki projelerinizde bunları kullanırsınız. Dart 3 güncellemesini ve Flutter sürümünüzü güncellemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.